Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda en son halka arz olmuş hisselere, şirketlere bakacağım. Biraz uzun bir yayın olabilir. Çünkü tek kalemde bakmak istiyorum. Çok da bir hazırlık olmadı ama kendi adıma hazırlık yapmadım ama zaten son çizdiğim grafiklerin üzerinden gideceğiz. Bunların hepsine tek tek baktığımı hatırlıyorum. Şimdi şu Angen'le başlayalım. Angen'de çizdiğimde bir hedef vermiştim. Bu hedef 32.30'du ama orayı göremedi maalesef. Orayı göremeden şuralarda kaç 29 30'larda bir satış yedi. Sonra pat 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 aşağıya doğru vurdu. Şurada işte savaşın tam tamları aşağıya kadar indi. 24.12'ye kadar indi. Çok da oradan zıplayamadı açık konuşmak gerekirse. Şimdi bu dirençleri neler olacak? Evvela şöyle bir şey çizmişiz. Çoğu kağıtta şu var arkadaşlar. Hani yüksek yapıp kendi çanağını tamamlayıp katlayıp sonra tekrar çanağa dönen hisselerde ki birazdan buna benzer birçok oluşum göreceğiz. Şu şekilde bir olay var yani. Hani şuradaki gap'ı almaya yönelik göreceğiz zaten birçok hissede o gap oluştu. Bir anda hepsi eksi 2, eksi 3 açtı. O gün tabana oturdular. Tamam mı? Şimdi onların gaplarını almaya doğru gidiyorlar yavaş yavaş. Ama bu gapları almaya doğru giderken hep şunlar engel olacak yani. Şurada bir yükselen trend olayı olacak. Engel olacak. Bunu daha yukarıya da çizebiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Yani şöyle de yapabiliriz. Çok fark etmez. Ama bu hep direnç olarak karşımıza çıkacak. Mesela bunda 25.68 bir dirençtir. Aynı şekilde işte 26.40'lar, sonrasında 26.76. Bu 26.76 son derece önemli. Niye önemli? Çünkü bir öncekinde çanağı tamamladığı yer. Burası birçok hissede zaten bu durum var. Birazdan dediğim gibi göreceğiz. 26.76 önemli. Şu 26.40'ı geç ya. Neyse. 26.76 temelde burada önemli. Hem buradaki gapı kapatmaya yönelik olacak bu 26.76. Sonrasında bakılacak arkadaşlar. Birçok hisse zaten bu şekilde. Yani önemli olan bu düşüşteki işte cuma günkü hareket düşüşün bir tepkisi mi? Çünkü biliyorsunuz hani buradaki olay şu. Eğer buraya gelip tekrar satış yerse bu düşüşe onay olacak. Hem gapı kapatacak hem de düşüşe onay şeklinde gidecek. Yani diğer bütün hisselere de bu yönlü bakabilirsiniz. Yani onay mı alacak, düşüşe onay mı olacak cuma günkü çıkış? Yoksa işte hani İşte 35.000 hedefiyle ta yukarılara doğru gidecek mi? Bakacağız. Dediğim gibi 26.76'yı burada takip edeceksiniz. Şimdi Aras Enerji'ye bakalım. Şurada kendi Fibonacci'mi artık geçiyorum ben. Direkt otomatik gidelim. Şimdi bu ATL'yi gördü. Dibin dibini gördü yani. O savaşla beraber dibin dibini gördü. Yani diğerlerinden ekstra ekstra düştü. Günlükte zaten pozitif uyumsuzluğu yaktı. Tavan mı kapatmış? Yok. 6.67 yükselmiş. 83.95. Yani bedavadan hallice bir şey çizilebilir mi? Bir direnç var mı? Ona bakayım şöyle. Şurada bir formasyon hedefi vardı. Gerçekleşmedi. Çiziyorum, siliyorum bunları artık. <clears throat> Bunları geçiyoruz artık. Yani birçok hisse bozuldu zaten. İşte 89'lar falan. Yani ilk önce 86.40 var ki ben bunu ilk takibe başladığımda 86.40 üzerindeki işlemler önemliydi. Bunu bayağı trade ettik. 86.40 önemli. 86.40'ın üzerinde 89.70 var. Şurada destek ve direnç fiyatlarını görüyorsunuz. 96, 100.95, 101'de, 104.35, 107.35. ATH'ye kadar takip edersiniz. Zaten ATH'yi geçince farklı bir oluşum biz çizeriz. Ama şimdilik durum bu. Yani burada da mesela Angen'deki olayı şöyle yapabiliriz. Yani düşüş şuradan itibaren yok. Bundaki oluşum birazcık daha farklı. Geçelim. Dirençleri bu şekilde takip edebilirsiniz. Baş göz, baş gaz, baş göz. <laughs> Neyse. Yani buradaki olayları tekrar anlatmayalım. Zaten takip ettiyseniz bir önceki analizimde derin derin çizdim. Şurası güzel tutmuştu bunu. Bayağı bir tutmuştu. Sonrasında zaten savaşla beraber çatır çatır indirdiler buradan aşağıya. Bunun ATL'si zaten 9.30, yani dibi 9.30. Nereye kadar görmüş? 9.30'a düşmedi bu son düşüşte. 10.51'e kadar düşmüş. 11.56 şimdi. 11.56 önemli. Daha doğrusu önemli olan 11.94. 11.94'ü 11.88'i görmüş. Aşamamış. Ya bu 11.94 üzerinde kalıcı işlem yapacak. Şuraya gelecek. Oradaki fiyat aralığı kaç bakalım.
12.87. Hadi 12.87'ye kadar gelsin. Sonra düşecek mi kalacak mı ona bakacağız. Hatta bu 12.87'yi şöyle yapabilir miyiz biraz? Şöyle çift temaslı olsun. Tamam. 12.56 arkadaşlar. 12.56'ya çarpıp hani aşağıya dönerse düşüşe ona olacak ki nereye düşecek zaten dibin dibini gördü ama her zaman dibin dibi de vardır. Bu da bilinen bir gerçek. Tekrar söyleyelim. Neresiydi? 12.56. 12.56'nın üzerinde 13.59 var. 13.59'un üzerinde 16.23 var ki bunlar çok çok sonraki fiyatlar. Geçelim. Kısa da bu şekilde takip edersiniz. Orta vade için ise şuradaki değerleri takip edin arkadaşlar. Sağda Fibonacci değerlerimiz var. Evet, Biotrend yeni bir ATL oluşturdu. Savaşla beraber yeni bir ATL oluşturdu. Normalde şuralarda bir yerdeydi galiba. 4.68 arkadaşlar dibi ATL'yi oluşturdu. Sonra artık sıralı dirençleri takip edeceksiniz. Burada tabii formasyon şurada başlamıştı. Biz 7.08'lik bir hareket mi oluşturmuştuk? Öyle bir şeydi. Öyle bir formasyon vardı. Sonra orada zaten satışı 7, 7, 7, 7 aşağıya kadar indi. Bu çizimleri bir kaldırsak ne çıkacak ortaya? Şöyle bir düşen çizersek. Yani şu bölge önemli arkadaşlar. Tekrar trend çizmeme gerek yok bence. Ama gerçi o kadar çiziyoruz. Trend de çizelim. Bir şey olmaz. Yani şu bölge önemli. 5.36 arkadaşlar. 5.36. 5.36'dan sonra onay alıp aşağıya mı dönecek? Pat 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 yukarı mı çıkacak? Yukarı çıkarsa 5.83. 5.83'ü aştı diyelim. 6.02 üzerinde 6.53. Bu şekilde ilerliyor Biotrend. Birleşim. Yani birleşimi tabi şuralarda nerede? Şu bölgede çizip hareket etmiştik. Yine çizelim. Bunların artık bir önemi kalmadı arkadaşlar. Şunun bir kıymet harbiyesi kalmadı mı? Dur bakayım. Şuradan çizersek yok, temas etmemiş.
Temas etmemiş. Geçelim. Temas ederse belki yeniden bakılır ona. Bunu da çizelim. Direkt bunu 4 saatlikte takip etmek daha makul. Şimdi malum son düşüşte bir, tabii hep bütün hisselerde oldu arkadaşlar. Bu uyumsuzluk oluşturdu. 4 numaralı uyumsuzluk. Gidecek, nereye kadar gidecek? 9.86, 10.52 bunun kısadaki dirençleri. Şöyle iğneyi hesap mı edelim? Şöyle çok temas mı alalım? Şöyle kabaca, kabaca şöyle bakalım. 10.52'ye gitmeden önce önünde ne direnci var? Bir 10.23 direnci var. Giderse, aşarsa aşacak. Eşcar'daki oluşum çok güzeldi. Lakin bu da gitti. Kuru gürültüye gitti şimdi bu da. Fincan kulp. Şurada bir böyle bir ihlal oldu. ATH'yi tekrar çizdi şu hareketle. Tekrar aşağıya bir 10'aya geldi bu. Tekrar üzerine çıktı. Ben dedim herhalde bu artık oldu olacak derken savaşla beraber gitti. Şimdi şu çizginin önemini anlamanızı bekliyorum. 36, 46 diye şöyle birazcık daha aşağıya çizelim. 36, 36 arkadaşlar. Üzerindeki işlemlerde olayın seyri değişecek. Onu da nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim bir saniye. Şimdi ondan sonra yapacağınız olay şu. Ya kısada takip amaçlı şu şekilde kısa bir fibo atarsınız. Ya bu şekilde, yani sol zirveden sağ dibe, savaşla beraber gelen dibe, ya da daha geniş aralıkta bakmak istiyorsanız sağ zirveden sağ dibe dedik. Bu kısadır. Kısadaki hareketlerdir. Ama bu benim için önemli değil. Ben birazcık daha böyle hani geniş aralıkta bakmak istiyorum derseniz de şu sağ zirveden sol dibe çekersiniz Fibonacci'nizi. Dirençlerinizi görürsünüz. Yani 41.68, 42.98, 44.84 şeklinde. Eşcar bu şekilde. Ben Eşcar'ı beğeniyorum. Açık konuşayım. Yani tam olarak grafikte bu. Bu grafiği takip edebilirsiniz. Şimdi en son nerede kapatmış? 35.12'de. 35 tam burada şeyler var, EMA'lar var. 35.18, 35.62 üzerinde EMA'lar rahatlar. 36.36 direnci 36.36 direncinin üzerinde. 37.22 sonra kendi zirvesi olan 39.18, 41.68, 42.98 şeklinde takip edilebilir Escar. Gelelim gen ilaca. Yani bu mahvettiler bunu ya gerçekten.
Şurada tam bir boğa oldu. Tam böyle zigzaglar şeklinde. Zigzaglar şeklinde gitti. Bir saniye şunu şarjı takayım. <coughs> Öyle zigzaglar şeklinde indi çıktı, indi çıktı, indi çıktı. Yalnız dikkat edin. Boğada olan kızgın boğaya kalktığında MA20 tutar dedik 4 saatlikte. Hep tuttu, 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 tuttu. Ta ki ne zaman işte 16.72 altında kapattığında dedik ki tamam bu artık yani ejderhalığa terfi etmeden aşağıları görecek. Kulbu takacak. Şimdi ilk önce 16.01 mi dedik? Bakın şuralarda oyalandı. Hani kısa da bir kulp takıp devam edecek dedik. Böyle sanki oyalanır gibi yaptı. Aşağıya kırdı. Bu sefer neyi takip ettik? 15-18. Tamam, 15-18. Dedik herhalde kulbu buradan takacak. Hatta yukarı da mail etti. Bu sefer Fibonacci direnciyle karşılaştı. Tekrar bir satış yedi. Sonra ben artık 14.60'da kesin döner dediğim an zaten burada savaşla beraber en aşağıya verdi. <clears throat> Bunda Angen'deki olay var. Yani şuradaki çanağın dibinden bir yükselen trend çizebilirsiniz. Tam da ona dokunup geri çekilmiş. Ben Genil'i beğeniyorum. Bunun bilançosu da geldi galiba. Yani neyi fiyatlar bilmiyorum ama bir şekilde ivmelenecek tekrar buralardan. Beğeniyorum. Yani dirençleri takip edebilirsiniz. Genelde olay budur. Konka. Şimdi bu Konya kağıtta 8.45'ti galiba. Gruba da yazdım dedim böyle böyle bakın bu kağıt gider. Çünkü bakın bu da artık kızgın boğalıkta. Şurada ejderhalığa terfi etti. Ejderhalıkta ne yapacağız? Yine MA 20 bizim takibimizde olacak. Bir gün iki gün böyle altında işlem görünce ben bunu biraz takipten çıktım. Ama gördüğünüz gibi en hızlı yanıt verenlerden, en hızlı tepki verenlerden biri de bu kağıt oldu. Şimdi bunda olay nedir? İşte 9.67 bunun direnci. 9.67'yi aştığı an şöyle bir şey yapabiliriz. 9.67'yi aştığı an sağ zirveden sol dibe Fibonacci'mizi çekersek 9.67 üzerinde 10.45, 10.86 şeklinde bunda ilerleme göreceğiz biz. Ama tabii ki öncesinde ne var? Şurada bir düşen trend gerekiyor.
Ne var öncesinde? 9.67'ye giderken 9.41 direnci var. Buraya dikkat edeceksiniz. Stopunuz ne? Stopunuz MA 24 saatlikte. O da 8.89'a denk geliyor arkadaşlar. Evet. Meditera. Şimdi bunda olay ne? Olay şurada bitiyor esasında. Büyük ihtimalle oradan bir yerden de dönmüş bu. Görüyorsunuz değil mi? Şuradaki iğneyi saymazsanız net temas var. Güzel yerden dönmüş. Ama bunda bölünme bölünme bir şeyler olmuş belli ki. Bir bedelsiz hikayesi vardı galiba bunda da. Ben ne yaparım bunu? Zirveden, sol zirveden sağ dibe Fibonacci'mi çeker. Takibimi ona göre yaparım. Burada MA 20 bunun direnci olacak arkadaşlar. 4 saatlikte yani 11.48 sizi takip etmek gerekiyor. 11.48'in üzerine atarsa işin rengi değişecek. Ama şurada gördüğünüz gibi bir dead cross başlatmış, bir ölüm koşusu başlamış. Ne olur ne biter. Takibi sizlere kalmış. Bu şekilde ben de bu şekilde yani 11.31 üzerinde 11.48 önemli olacak şu aralık. Şu bant. Evet, Manas. Bu hangi Manas? Bizim Manas değil bu. Gitti diyelim. Miatek. Mia Teknoloji. Yani bunu ben zaten önceki çizimimde görüyorsunuz. Sağ zirveden sol dibe bir çizim yaptım ki hemen hemen Fibo değerleri çok değişmedi. Çünkü sağ sol dibe de çekseniz, sağ dibe de çekseniz hemen hemen aynı noktaya geliyor ama biz yine metrik olsun. Şöyle çekelim. Dirençleriniz bunlar arkadaşlar. Yani Fibonacci üzerinden değerlendirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Güzel temaslar var çünkü burada. Bu giderse işte şurada bir düşen trend var. Üzerine attığında daha da hızlanacaktır. Ama bedel ya da bedelsiz bölündüğünde hisseler duruyor arkadaşlar. Ya momentumu gidiyor. Yine de takip edenler için böyle bir görünüm var. Mercan Kimya. Yani şimdi bunları hepsi, bu halka arzların hepsi artık ATL'sine denk gelir pozisyona ne kadar düştüler? 8.95'miş bunun ATL'si dibi.
Nereye görmüş? 9.13'ü görmüş. 9.13'ten tekrar 9.66'ya doğru fırlamış. 9.72 direnci var. 10.14 direnci var. Şu bölgeyi aşması önemli. Bu bölgeyi aşarsa o death cross'u kesebilir. Death cross'u kestiği an işin şekli şemali değişir. Tam olarak şu bölge arkadaşlar. Aşılması gereken alan bu bölge. Bu bölgeye geçerse rahatlayacaktır. Evet, Matriks bunu çizdik. Çizdikten sonra çok da güzel bir kar yazdı yukarı doğru. Güzel ivmelendi. Derken ATL'sini de gösterdiler bunda. 18 liraya kadar düştü. Buradan işte cuma günkü çıkışla beraber artık tavan kapatmış galiba. Tavanla beraber belli bir seviyeye geldi. Şimdi bunun önünde iki tane, pardon, bir tane direnci var. Fibonacci direncini saymıyorum. Yani hani 20.87, 21.12 buraları aştığı takdirde 21, 21, 21 burayı aşar. Aşması lazım. Aşarsa tekrar bir yukarı doğru seyir başlar bunda. Yazık ettiler diyelim. Gerçi bütün kağıtlar düştü. Sadece onu değil. Evet, Ntgaz. Burada da aynı durum söz konusu. Yani ATL'sini gösterdiler. Zaten ivmelenmiyordu. Böyle çarşamba günü gibi, salı çarşamba günü gibi bir ivmelendi. Çünkü hemen hemen dibe yakın pozisyondaydı. Şuralarda bir yerdeydi. Bir yukarı doğru seyirtir gibi oldu. Pozitif uyumsuzluk da yanmıştı çünkü o esnada. Sonra bu savaş haberleri içine etti kağıdın. 6.47, 6.61, 6.86 ve şu bölge asıl takılacağı nokta nereye denk geliyor da 7, 7.15, 7.31 aralığı. Yani şu aralığa dikkat edeceksiniz. Bu aralığı aşarsa önünde şurası engel olacak. Yani nereye denk geliyor? 7.50'ler oralar engel olacak. Oraları da aşarsa zaten rahatlar ama işte bu patronu da tuhaf. Hissenin kendisi de tuhaf. Yani taban yaptı. Tabanın tepkisi Cuma günü artı 2 oldu. Yani yazık günah gerçekten. Penta. Şimdi Penta çok güzel bir direnci açtı. Aşacak gibi. Şunu şöyle ne yapalım? Görüyorsunuz yani çok hafif bir direnci kalmış. Ki bunu aşamadığı için şuralarda hep takıldı. Belki bu vesileyle bu düşen trendin üzerine atabilir. 290 yani kabaca ne diyelim 300 304 falan aşılırsa Bunun önünde bir 317, 359 şeklinde dirençler var. 395, 440, 495, 495 aşarsa bakarız. Ama bu zaten çıkarken de çok acayip çıkmıştı. Şuraları görüyorsunuz. Yani pata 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 böyle her gün her gün artan hisse olur mu? Olmaz. Sonra canını okudular zaten. Gerçi operasyon yediğini de tam söyleyemeyiz. Çünkü çok acayip fiyatlara girip hani zirvesini görüp çok acayip fiyatlara inenler oldu. Onların yanında çok da yadırganacak pozisyonda değil. Fena değil. En azından hala altın orana yakın. 0.5'in üzerinde. Evet, Koa Granit. Ya bunda da çok güzel şu inanılmaz güzel çalışmıştı ama savaşla beraber buranın altına geldi ama tekrar üstüne çıktı. Güzel yani, kötü değil. Çok da bir bozulma yok. Hala üçgenin içinde diyebiliriz. Artık 12.74 vesaire takip edilebilir. Üzerine çıkarsa bak ama gördüğünüz gibi hani satış yiyor yani oradaki düşenden yine satış yeme ihtimali potansiyeli yüksek bence. 12.72 diyelim kabaca. Takibi bu şekilde. Tezol ATL görmüş mü? Görmemiş. 15.43, 8.82, 13.53 görmüş mü? Pardon. Nereye kadar düşmüş bu? 14.06'ya kadar düşmüş. Zaten ATL'si 13.53. Yani dibi 13.53. Üzerine atmış sanki. Tekrar düşenin üzerine atmış. Güzel yani. Kötü değil ise bu ne zaman rahatlar? 15.56'nın da üzerine atarsa şu bölge 15.56'nın da üzerine atarsa burada yavaş yavaş 1-2 pozitif kapatmayla beraber bir Golden Cross başlatabilir. Burada bir hedefimiz varmış filama. Yani onun öldüğünü söyleyebiliriz. Sapını da aşağısına vermiş zaten. Geçiyorum. Bunda. Turex de ne yaptı? Tabii şeyle beraber bu da düştü. Zaten düşmeyen kağıt yok arkadaşlar. Bir iki kağıt var. Alka, Hüner falan. Onun haricindeki bütün kağıtlar düştü zaten. Tam bu üzerine de atmış. Bu çizgiye de çok gerek yok. <clears throat> Nereyi takip edeceğiz burada? Asıl direnç şu EMA'ların yığıldığı yer. Gördüğünüz gibi burada bir Golden da Dead Cross da başlatmış. Ama bu Dead Cross'lar şey böyle hani borsanın hemen hemen taban yaptığı günün fake hareketi olabilir. İnşallah fake'tir. Buradan tekrar bir yukarı seyirtebilir Turex. Dediğim gibi 12.45 ile 12.86 arası önemli. 12.45 ile 12.86 arası. Burayı açtığında 13.45 sonra zaten yol açık. Evet, VBT yazılım. Ya bunda da Bunda da hemen hemen aynı durum söz konusu. Şuradan otomatik Fibo'dan bir çıkalım. Daha önce çizdiğim Fibonacci işlemiş galiba bunda. Ha, bunda çanağın başladığı noktaya sol zirveden sağ dibe bir Fibonacci çekmişim. Ve savaş tamtamlarıyla beraber bu Fibonacci'nin yani 18.62 dip zirvesi neresi? 27.22. Buradan çekilen Fibonacci'nin 0.236'sından dönmüş. Çalışmış yani. Tam buna da çok gerek kalmamış artık. Belki bir onay olayı olabilir. Onun haricinde değerler bunda stabil arkadaşlar. Yani bu şekilde gidecek. Şu an hissenin fiyatı 22, 12, 22, 92, 23, 94, 25, 38, 27, 22. 27, 22'nin üzerinde deriz ki şöyle deriz ki bu buna kulp taktı. Bu buna kulp taktı. Yoluna devam edecek. Ya kulp kadar yaşana kadar katlamaya doğru gidecek. Yeotek, Yeo Teknoloji. Burada bu kağıt da güzeldi. Hele bir 59.90'ın üzerini görmüştü. Aha dedim herhalde geliyor bu. Bunda şekil şemal zaten vardı. Şöyle bir büyütelim. Olayı daha iyi görün. Bunda bir şekil şemal oluşmuştu. Ama işte savaş tamtamları taban yaptı. Tabandan sonra bir tepki. Tepki 58.15 direnciydi. 58.20'yi görüp çat diye oradan bir aşağı destek olan 0.5 desteği 56'ya düştü. Vallahi takip etmekte fayda var. Yani şuradan sağ zirveden 64.75'ten sağ dibe çektiğim 47'ye çektiğim Fibonacci değerleri gayet güzel işliyor. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Çok primlenmemiş. Primlenmediği için de Yeotek iş görebilir. Evet arkadaşlar, katılım halka arzları bu kadardı. Birazdan bunun tekrar yayınlayacağım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sonuçta bunlar motivasyon kaynağı oluyor. Ne kadar çok izlenme olursa o kadar çok benim de yayın yapma ihtimalim oluyor. Diyeceklerim bu kadar. Bereketli olsun şimdiden. Bakalım önümüzdeki hafta gösterecek yani. Bunlar bir onay mıydı? Yoksa düşüşe bir onay mıydı? Yoksa bizim yolumuz uzun deyip devam edecek mi hisseler? Bakacağız.